her bir milletvekilimizin kanaatini tek tek aldım. Bu kanaatler yazılı olarak tarafıma bildirildi. Dün <laughs> bütün bu kanaatleri değerlendiren bir çalışma yaptıktan sonra iki arkadaşımızın isminin çok açık bir şekilde öne çıktı ortaya çıktı. Sayın Nabi Ağacı ve Sayın İsmet İmmaz. Dün akşam iftarda birlikteydik. İftar sonrasında da her iki arkadaşımızla da ayrı ayrı görüştüm. Daha sonra da birlikte görüştük. Bunu gururla ve bütün partimizin şu ana kadar gerçekleştirdiği ol, olgun siyasi tavır çerçevesinde iftarla ifade ediyorum. E, bütün bu süreçlerde hiçbir arkadaşımız kendi nefsini, kendi çıkarını, kendi düşüncesini öne e, koymadı. Dün de her iki arkadaşımızla tek tek görüştüğümde de diğer arkadaşımız lehine feragat etmesinin uygun olacağını, çünkü diğer arkadaşının daha ehil olduğunu ifade ettiler. Bu, Hareketimizin, siyasetimizin geleceği açısından bende büyük bir e, memnuniyet ve e, özgüven oluşturdu. Bunu açık ifade edeyim. Her partinin kendi kuralları var ama en büyük grup olarak biz meclis başkan adayını belirlerken bütün istişare süreçlerde hiçbir iş tartışma yaşamadan, hiçbir arkadaşın ismi geçen sadece bir arkadaş değil, birçok arkadaşımız, kıymetli arkadaşımızın da adı geçiyordu. E, en son iki isim üzerinde bu o, istişareler yoğunlaştığı için zikrediyorum verilen kanaatler itibariyle 300 e aşkın 350'ye yakın arkadaş fikir beyan etmiş oldu. E, bu ahlaki olgunlukları dolayısıyla bütün arkadaşlarıma teşekkürü bir borç biliyorum. Kanaat beyan edenler, istişareye katılanlar, yoğun istişareler içinde hiçbir sınırlama olmaksızın görüşlerini ifade edenler ve bazen farklı kanaatler serdediğinde karşılık saygı içinde bunu tartışabilen arkadaşların varlığı AK Parti grubunun gücüdür. Daha sonra e, bu iki arkadaşımızı ortak değerlendirmemizde bir arkadaşımızın ismi öne çıktı. Dün gece yarısı itibariyle. Ben de o arkadaşımızla ilgili kanaatimi de e, bugün MYK'ya aktardım. Dediğim gibi her iki arkadaşımız da üstün vasıflara sahip arkadaşlar. Diğer birçok ismi geçen ve e, milletvekillerimizden destek alan arkadaşlar da aynı şekilde üstün vasıflara sahipti. MYK'da yaptığımız istişarelerin ihtiyacında Türkiye Büyük Millet Meclisi, Meclisi Başkan adaylığı için AK Parti olarak Sayın İsmet Yılmaz'ı, Sivas Milletvekili'miz İsmet Yılmaz'ı önermeyi kararlaştırdık. Kendisi için, partimiz için, ülkemiz için Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına katılan bütün milletvekilleri için hayırlı olmasını diliyorum.